Another one bites the dust. Another one bites the dust.
Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bağırma domdom kurşun.
Google geçmişinizde neler var?
Hava durumu, fırsatçılara kapak sözler, uyanıkla ilgili ağır küfürlü sözler.
Bugün birkaç tane BİM atıştırmalıklarını deneyeceğiz. Çiğ köfte de aldım. Önyargıyla bakın, zehirlenmem umarım. Orman meyveli yoğurt. Bu aşırı iyi, Danone gibi ve boyutu da bayağı var yani. Bir yıl bitmez bu. Bunun için geç kaldım ama kadife tatlısı. Bir tadı yok. Normal. Çiğ köfte. Çok midem bulandı. Midem kalk. Aslında hiçbir sorun yok ama psikolojik olarak böyle hissettiriyor. İlk defa beğenmediğim bir çiğ köfte. İncirli kurabiye. Normal. Para vermem. Hadi görüşürüz.
There lived a certain man in Russia long ago.
Kaşların kara kara aman Leyla Leyla.
Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bağırma domdom kurşun.
Karanlık gecelerimin yıldızı sen.
One more time before I go. Higher powers taking hold on me.
Karanlık gecelerimin yıldızı sen.
Oh no, I hope I don't fall.
DJ Nando.
Y a nadie le doy detalle. Dale con el mambo.
Rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico, rico.
And up we going up and up.
And nothing hurts anymore. I feel kinda free. We're still the kids we used to be.
Dur dur hey memur bey, biz böyleyiz everyday. Herkes taktı maskesini artık, bu maskeli balo bizi sakın.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.